Bingo ve Roli'nin maceralarını her gün Disney Junior'da izleyebilirsiniz. Ama şimdi yeni bir sihirli anlar zamanı. Lezzetli bir yemek zamanı. Ancak biri tüm sebzeleri yemiş. Bingo ve Rolly onları kimin aldığını bulabilecek mi?
Her yere bu tuzaklardan kurduk ama sebze hırsızını henüz yakalayamadık.
Ya bir daha o hiç ortaya çıkmazsa?
Oysa işe yarayacağından çok emindim.
Ama öte yandan harika bir numara öğrendim. Bakın. Şimdi hafifçe kafa atıyoruz. Devam ediyoruz ve son olarak tata! Aa, arkanızda daha çok havuç yok muydu?
Arkamız dönükken biri onları almış olmalı.
Sebze hırsızı bahçede bir yerde.
Foyan ortaya çıktı seni sebze hırsızı.
Hey! Nasıl ya? Hey!
Aa!
Ne haber köpecikler? Ve tabii kirpi.
Sebze hırsızı.
<laughs> Benim adım sebze hırsızı değil. Adım Seli Şapşal. <laughs>
Sally, bütün gün seni arayıp durduk.
Beni mi?
Evet, sadece Bob'un bahçesinden sebzeleri kimin aldığını bulmaya çalışıyorduk. Bu onu çok çok üzdü.
Ah, bunların başkasının olabileceği aklıma gelmedi. Hepinizden özür dilerim.
Önemli değil Sally.
Kabul ediyorum. Bob'un sebze bahçesi gerçekten çok güzel. Kendime yaşayacak bir yer arıyordum ve burası tam bana göreymiş gibi geldi.
Bu sebzeler leziz salatası için Bob'a lazım olduğuna göre demek ki burası sana uygun bir yer sayılmaz. Ama galiba en uygunu neresi biliyorum.
Sally, hadi kapat gözlerini. Ve işte.
Yeni evine hoş geldin Sally.
Evet, ne düşünüyorsun?
Ah, Bob'un bahçesinden bile daha güzel.
Değil mi ya? Yiyecek var, geniş, sakin ve sessiz. Burayı başka hiçbir yere değişmem. Ama seninle paylaşmaktan memnun olurum.
Hadi canım, emin misin?
Tabii ki eminim. Parka hoş geldin komşum.
Tavşan Sally Bob'un arka bahçesinde ortaya çıktı. Yeni dostlar edindi ve kendine yeni bir yuva buldu. Başka bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Bingo ve Roli'nin maceralarını Disney Junior'da izleyebilirsiniz.